Haber Atölyesi Podcast programının 5. bölümünden herkese selamlar. Ben Özgürcan Yolcu. Bu bölümde Üsküdar Üniversitesi Yeni Medya ve Gazetecilik bölümünde lisans eğitimi gören ödüllü genç gazeteci adayları Merve ve Melisa ile 32. Genç İletişimciler Yarışması'na nasıl hazırlandıklarını ve başarı basamaklarını tek tek tırmanarak yarışmadan ödül ile ayrıldıkları süreci konuşacağız. Yarışmanın öncesini ve sonrasını tabii ki konuşacağız ancak gazeteci adayları olarak da bu mesleğe nasıl baktıklarını açıkçası merak ediyoruz. Merve ve Melisa, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Merhaba, hoş bulduk hocam.
Programa geçmeden önce sizleri tanıyalım istiyorum. Biraz kendinizden bahseder misiniz?
İsmim Melis, 22 yaşındayım. Yeni Medya ve Gazetecilik Bölümü 3. sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda da görsel iletişim tasarımından çap yapıyorum.
Melisa, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Merhaba hocam. İsmim Merve Şişman, 22 yaşındayım. Melisa ile aynı sınıftayım. Yine 3. sınıf.
Merve, ilk soruyu sana sormak istiyorum. Üsküdar Üniversitesi'nde Yeni Medya ve Gazetecilik bölümünde 3. sınıf olmana rağmen aktif olarak çalıştığını görüyoruz. Editörlük yapıyorsun, yazmaya devam ediyorsun. Şu ana kadar eğitimde ve çalışma hayatında edindiğin gazetecilik izlenimleri nasıldı? Bunlardan biraz bahseder misin?
Hocam ben aslında sahada da çalıştım. Hedefim adliye muhabirliği. 22 yaşındayım. Bu alana yönelme isteğim 14 yaşında spikerlere olan hevesimle başladı. Çocukluk hayaliydi yani. Fakülte eğitimi önemli bir nokta. Sektörde alanını bitirmiş insanlarla karşılaşmıyorsunuz bazen. Alaylı çalışan kişiler size gazetecilik alanında en temel şeyleri haberinizi girerken değiştirmenizi istiyor. Bununla çok karşılaştım. Açıkçası para için boyun eğmek zorunda kalan birçok editör var. Yine sektörde ve çalıştığım kurumlarda bunu gördüm yani. Sektör acımasız, torpil çok, siyasi tarafında ise ayağınız kolaylıkla kayabilir. Yarışmaya ise bu alanda ismimi insanlara duyurmak için katılıyorum. Ödül almak için bu yüzden çaba sarf ediyorum. Kariyer basamağım için güzel bir çıkış noktası. Gazeteciler Cemiyeti'nden birinci sınıfta yaptığım terör saldırısı haberiyle ikincilik aldığımda bu alanda ismimi duymaya devam edecekler dedim. Böyle bir süreçle hırslı devam ediyorum.
Çok teşekkür ederiz Merve. Melisa, ikinci soruyu da sana şu şekilde sormak istiyorum. Sen de Yeni Medya ve Gazetecilik 3. sınıf öğrencisisin. Bir dönem fakültenin haber ajansında da çalıştın. Şu an sosyal medya ile ilgileniyorsun. Albüm çalışman blog kategorisinde sana ikinciliği verdi. Bloğunu incelediğimizde sahiden biraz içimizi burkan, biraz da yüzümüzde tebessüm oluşturan fotoğraflarla karşılaşıyoruz. Fotoğrafçılığa ilgin nasıl başladı?
Öncelikle fotoğrafçılığa aslında hep bir ilgim vardı. Ancak bunu işe dökmek, bu alanda bir şeyler üretmek biraz zamanımı aldı diyebilirim. Fotoğraf makinesini elime bir ödev sayesinde aldım. Sonra da bir daha hiç bırakmadım.
İyi fotoğraflar çektikçe cesaretlendim ve daha fazla fotoğraf çekmek istedim. Arkadaşlarım, hocalarım albümü yaratırken her aşamasında yanımdaydılar. Özellikle de Selin Maden hocam, Atilla Erdemir hocam ve yakın arkadaşım Hale Kapan. 2000'e yakın fotoğraf çektim. Uzun bir yolculuktu benim için. Albüm çok özel ve maneviyatı yüksek bir çalışma. Oradaki her bir fotoğraf karesi başka bir hikayeyi anlatıyor. Yaşanmışlığın ortasındaki hikayeleri bir arada buluşturmuş ve ödüle layık görmüş olmak çok güzel bir duygu. Her gün aynı caddeden defalarca geçiyoruz fakat çoğu zaman olan biten değişim farkında değiliz. İnsanlar değişiyor ama hikayeler hep aynı. İşte tam da bu noktada albümle farklı hikayeleri birleştirdim. Çok uzun bir yolculuktu benim için. Keyifli, bazen de hüzün doluydu. Dijitalleşmenin katkısı da bu yönde çok değerli. Çünkü daha fazla hikayeye ulaşarak daha fazla ellere uzanabilecektim. Bu yüzden çalışmamın en doğrusu kategori olarak da blog olmasına karar verdim. Tüm aşamaları atlattıktan sonra bekleme süreci kaldı. Beklemenin ardından da güzellikler beraberinde geldi.
Merve, üçüncü soruyu sana şu şekilde sormak istiyorum. İkincilik ödülünü kazandığın Şiddetin Yüzü çalışmasında şiddetin eylemi ve etkileri üzerine farklı açılardan gelen yorumları başarılı ve dikkat çekici bir şekilde bir araya getirdiğini görüyoruz. Kişilere veya yorumları seçerken değerlendirdiğin unsurlar nelerdi? Aynı şekilde birinciliği kazandığın Eller Anlatıyor çalışmasını bizlere aktarır mısın?
Öncelikle çalışmalarıma destek veren Doktor Tarık İnce'ye teşekkür ederek başlamak istiyorum bu soruya. İkincilik ödülü aldığım Şiddetin Yüzü'nde kadına şiddet bu ülkenin kanayan yaralarından olarak düşündüm. İsmini de oradan alıyor hatta, Şiddetin Yüzü diye. Çünkü kadına yönelik şiddet bu ülkede bitmeyen, aslında her yerde devam eden bir şey. Dediğim gibi bu bir kanayan yara. Bu yarayı onaracak gücüm yoktu ama çaresini uzmanlardan aktaracak bir site fikri düşündüm. Şiddet alanında ciddi çalışmaları olan platformlar, psikologlar, akademisyenler ve bunu sahada deneyimleyen gazeteciler var. Röportajları yaparken en dikkat ettiğim nokta kişilerin geçmişte alanda yaptığı çalışmalardı. Her röportajı kültürel tarafı, psikolojik boyutları, psikolojik deneyleri, medyada yansıtılan haberlerdeki dil, bunlar etik mi, şiddetin boyutları ve daha fazlasını ele alıyorum aslında bu sitede. Birincilik aldığım kategoride ise tematik bir fotoğraf sitesi yapmayı amaçladım. Arapça kökenli olan ayar kelimesinden Türkçe'de fazla bilinmeyen sözcüklerden birisi ayar kelimesi. Yabancılar, eller, başkaları anlamına gelen bu sözcük üzerine kurulu her şey. Yabancıların ellerindeki çizgilerden, emeklerden yaşamı anlattığım için buradan da ödül aldığımı düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle hem size hem de Üsküdar Üniversitesi İletişim Fakültesi'nin öğrencilere destek olan bütün akademik kadroya ben de teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Gerçekten 32. Genç İletişimciler Yarışması'ndan Üsküdar Üniversitesi İletişim Fakültesi büyük bir başarıyla çıktı.
Tekrardan şükranlarımı sunuyorum bütün hocalarıma ve sizlere destek olan, ilgi gösteren araştırma görevlisi arkadaşlarıma. Arkadaşlar şimdi biraz yarışma üzerine konuştuk. Yarışmanın öncesini, sonrasını, güzel ödül süreçlerinizi konuştuk. Ben biraz genç gazeteci arkadaşlarım bulmuşken de mesleğe dair birkaç soru da sormak istiyorum. Melisa, sana şu soruyu yöneltmek istiyorum. Dijital alanların içerisindeyiz. Çok fazla çeşitli sosyal medya platformları var. Habercilik alanında da gelişiyor. Mesleği internet alanında yapmak istiyor musun? Her gazetecinin hayali vardır ya, büyük plazalarda mesleğini sürdürmek. Yeni medya alanları gazetecilik mesleğinde nasıl bağdaştırıyorsun?
Öncelikle ben şuna değinmek istiyorum. Ben yeni medyanın bizim için, özellikle genç gazeteciler için çok büyük bir fırsat olduğunu düşünüyorum. Ben de henüz yeni genç bir gazeteci adayıyım ve yerel gazetede, kurumsal haber ajansında çalışma fırsatlarım oldu. Şu anda da sosyal medya yönetimi yapıp içerik üretiyorum. Aslında sosyal medya, yeni medyaya içerik üretiyorum ve bir şeyler yapıyorum orada. Fotoğrafçılığı, haberciliği aslında hani daha önce çalıştığım kurumlardan öğrendim. İşte haber ajansıdır. Daha sonra yerelde çalıştım. Oralardan, hocalarımdan öğrendim. Kendimi eğer şu noktaya getirebildiysem hepsi daha önce çalıştığım yerler sayesinde. Birçok insan tanıdım bu alanda uzman. Hepsine teşekkür borçluyum. Ancak ilk teşekkürümü de buradan öncelikle Süleyman Hocama teşekkür etmek istiyorum. Birazcık şuradan da bahsetmek istiyorum. Hani dediniz ya büyük plazalar. Büyük plazalar demek aslında büyük sorumluluk demek. Bunun ben farkındayım ama benim hedeflerim de büyük. Ben her alanı deneyimlemek ve tecrübelemek istediğim için kurumsal haber ajansından ayrıldım aslında. Çok güzel orada ekip arkadaşlarımla çok güzel çalışıyorduk ancak ben yeni medyayı da denemek ve tecrübelemek istedim. O yüzden de her alana yayılmaya çalışıyorum.
Çok teşekkür ederim. Merve, senin hayallerin nedir okul bittikten sonra? Sen de kurumsal bir alanda mı çalışmak istersin yoksa internet gazeteciliği mi yapmak istiyorsun? Senden de almak istiyorum bu sorunun cevabını.
Hocam ben mesleği adliye muhabirliği alanında devam etmek istiyorum. Gazetecilik sahada yapılan bir meslek olmalı bana göre. Masa başında kalem oynatan herkes gazeteci değildir diye düşünüyorum. Artık gazetecilik kavramı yeni medya ve gazetecilik olarak tanımlanıyor. Yeni medya teknolojilerini hazmetmeden bu meslek sürdürülemez. Teknolojilerde işte gündemi takip etmek, Adobe programlarına hakim olmak ve birçok şeye hakim olmak gerekiyor. Açıkçası benim amacım yaptığım editörlükten ve artık sosyal medya tarafını biraz daha bırakıp sahada adliye muhabirliğinde sahada kendimi gösterebilmek. Yani benim için plazaların ve önemi yok. Benim için sahada onu, gazeteciliğin kumaşını, gazetecinin kendisini tadabiliyor olmak önemli.
Genç gazetecilerden sahaya dönük böyle güzel mesajlar almak beni de çok mutlu etti. Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz cevaplar için de. Merve, senle devam etmek istiyorum. Biliyorsun ki birçok ilde, birçok bölgede iletişim fakülteleri mevcut. Her yıl binlerce gazetecilik mezunu oluyor. Ancak ne yazık ki çok az kişi sektörde yer bulabiliyor ya da çalışabiliyor. Bu bölümü okuyan kişilerin mesleğe karşı umutsuzluğu sence ne?
Hocam aslında bunun çok basit bir açıklaması var bana göre. Gazetecilik kumaşına hakim olmayan biri bölümü diploma sahibi olmak için okuyor. Çok az kişi mesleğe gerçekten istekli sarılıyor. Bu istekli sarılanlar da zaten sektörde ödülleriyle kendini gösteriyor. Ben kendimden örnek verecek olursam bu meslekte olmamı etrafımdaki kimse istemedi. Herkes umutsuzca yaklaştı. Para ve siyasi risklerinden dolayı umutsuzluk ve korkuları var insanların. Bunların zamanla aşılabilir olduğunu kendime kanıtlamak istiyorum.
Melisa, sen ne düşünüyorsun? Binlerce mezun veriliyor ancak çok az kişi mesleğe devam ediyor. Sence bunun sebebi nedir?
Ben de Merve gibi düşünüyorum ancak yeni medya aslında çok da güzel. Ben biraz olumlu tarafından bakacağım ve bugün birazcık olumlu konuşacağım. Yeni medya gazetecilik alanını bazen olumlu bazen olumsuz etkiliyor. Evet, bunu biliyoruz. Hani beraberinde olumsuzluklar da getiriyor. Ancak şöyle bir sıkıntı var. Yeni medyada sektör, ya daha doğrusu her şey o kadar hızlı ki bir şeyler üretmek, daha sonrasında orada ön planda olmak birazcık zor. Ama ben sosyal medya, yeni medya alanında gazeteci, yani genç gazeteci arkadaşlarımın bir şeyler yapıp üretebileceğini düşünüyorum. Yani kendini kanıtlayabilecekleri bir alan olduğunu düşünüyorum. Gazeteci arkadaşlarımın olumsuz düşünmesinin sebeplerinden birisi de şu: deneyim istiyor mesela birçok yer. Ancak o kişi oraya girmeden ya da bir şeyler yapmadan hani deneyim kazanması mümkün değil. Yani ben de öyle oldu. Yani kendimden örnek vermem gerekirse ben çalışmaya birinci sınıfta başladım. Birinci sınıfta bir şeyler denedim. Eksik veya doğru. Denedim ve bu şekilde önüme fırsatlar gele gele, katlana katlana bir şekilde yol kat ettim. O yüzden hani ben genç gazeteci arkadaşlarımın olumsuz düşünmesini istemiyorum. Yeni medya sayesinde kendilerini ön plana atarak bir şeyler başarabileceklerine inanıyorum. Çoğu insan da sadece bu bölümü okumak için okuduğu için sektörde de başarılı olamıyor. Gerçekten azimli, haberciliği seven, hani haberlerle alakalı ilişkisi olan insanlar zaten öne çıkıyor bir şekilde. Benim de haberciliğe olan ilgimden dolayı hani bir şekilde bir şeyler kat ettiğimi düşünüyorum. Şöyle de bir şey eklemem gerekirse genç bir gazeteci adayı olarak genç gazeteci adaylarına şunları söyleyebilirim. Denedikçe ve yanıldıkça kazanacaklar. Umarım bizler de bir şekilde birilerine ödül sayesinde ışık olur ve umutlarını yeşertiriz.
Arkadaşlar programın yavaş yavaş sonuna geldik. Ancak şu soruyu da sorarak bitirmek istiyorum. Her yıl yarışmaya katılıyorsunuz. Bir sonraki yarışmaya katılma planınız var mı? Ya da kafanızda bir konu oluştu mu?
Ben isterseniz cevap vereyim. Ben bir tane konu belirledim aslında. Buradan söylemeli miyim, söylememeli miyim bilmiyorum. Bir tane konu belirledim ve o konuyu bulmam aslında 2 günümü aldı ama sağlam düşündüm.
Olması
Yani 2 gün boyunca nasıl olabilir diye sağlam düşünerekten o konuyu buldum.
Ben açıkçası bu soruya verecek cevabım her zaman toplumsal konular üzerinden gidiyorum çalışmalarımda. Elendiğim röportajlarda vesaire. Yani aslında her şey ödül de demek değil burada. Önemli olan bir çalışma yaratabiliyor olmak. Şimdi üst üste 2 sene ödül aldım. Seneye de almak istiyorum. 3'te 3 yapmak istiyorum. Bir çalışmam var. Bu çalışmayı da <laughs> ödülü burada kutladığım Doktor Tarık İnci verdi. Ona da tekrar teşekkür ediyorum. Yine bir site yapmayı düşünüyorum. Bu sefer sitemde yine toplumsal konulara değinerek derece alacağımı düşünüyorum.
Ben de daha çok toplumsal bir konuya değineceğim. Toplumda aslında bazı sorunları yansıtacak bir çalışma olacak. Merve'nin de dediği gibi aslında her şey ödül değil. Yani bir şeyler üretmek, bir şeye farkındalık yaratmak aslında.
Aynen katılıyorum.
Gazetecilik dediğimiz şey tabii ki şu anki süreçte biraz kar ve ticari bir mantıkta oluşsa da aslında gazeteciliğin salt noktası kamu yararı gözetmesi. Biz bu kamu yararını gözeten gazeteciliği geliştirmemiz gerekiyor. Hem akademik kürsülerde de dilimiz döndüğü kadar anlatmaya çalıştığımız nokta bu. Değerli genç gazeteciler de bu anlattıklarımızı sahada aktararak gerçekten mesleği daha da yapılabilir, daha da güzel oluşturulabilir bir alana çekeceğinize inancım her zaman vardı. Bu sohbette de daha da yeşerdi diyebilirim.
Bu programla bize destek verdiğiniz için teşekkür ederim hocam.
Ben de çok teşekkür ederim. Çok genciz ve bir şekilde bir şeyler üretmek istiyoruz ve bir şekilde birilerinin bize destek olması bizim için çok değerli. Yani çok mutluluk verici. Burada olduğum için çok mutluyum. Özgür Hocam, size ayrı teşekkür etmek istiyorum. Samimiyetinizden dolayı, bizi ağırlamanızdan dolayı çok ilgiliydiniz. Çok sağ olun.
Ben çok teşekkür ederim arkadaşlar. Gerçekten bu 5. bölüm podcast'i ilk yaptığım heyecanı bir daha tekrardan bana yaşattınız. Karşılıklı enerjiyle oluştu. Yolunuz açık olsun. Kendinize çok iyi bakın.
Teşekkürler.
Görüşmek üzere hocam.
Haber Atölyesi Podcast programının 5. bölümünün sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle, dayanışmayla.